Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video daha çekiyorum. Bugün yine top açılımı yapacağım. O zaman başlayalım. Benim burada Silver Ball ve Good Ball toplarım var. Ee, Silver'dan başlayalım. Bu bölümde ee, şeye çıkartmayı çok istiyorum. Siyah top. Bir kerelik şey denedim. Bakalım, skip geçtim. Atladık. O zaman Gold Ball'dan bakalım. Bakıyoruz. Hadi ne olur bir siyah. İngiltere. Kim çıkıyor? Siyah top. İlk defa Robertson. Sol bek iyi. Benim sol bekim var zaten. PES iki bin yirmi birde e, yine burada şey bir video daha çekeceğim. Daha sonra kendi ilk on birimi göstereceğim sizlere. Zaten sol bekimde çok iyi bir futbolcu var. İkinci topumuz Silver Ball'dan. Buradan da bir tane siyah top çıkaralım. İtalya'dan maalesef gümüş top çıkıyor. Enkulu mu? Enkulu. Güzel. <laughs> Fena değil. Bunları da ben serbest bırakıp G P kasıyorum. Bir ara iki yüz elli üç yüz bin G P'm vardı. Hep şey box draw açmıştım. Efsanelerin olduğu yerden. Ama ee, nasıl diyeyim? Video kayıt almadım. Ve şey e, Goodball'dan bir sarı top daha çıkıyor. Mason, Mason Mount mı? seksen bir gen bir Mason Mount çıktı. Şimdi Silver Ball'dan açıyorum bir tane daha. Bakıyorum buradan ne çıkıyor. Nereye gitti? Nereye gitti? Burası neresi ya? Hangi ülke ben de bilmiyorum. Bilmiyorum burayı hangi ülke olduğunu. Kim bu? Kaleci. Young Boys. Young Boys neredeydi? Burada. Bir Silver Ball daha açıyorum. Ay pardon, e, Good Ball. Sarı top yani. Hadi bakıyoruz. Ne çıkıyor? Aha. Kim bu? Leno. Oy, çok iyi bir top açılımı oldu bu video. İki tane siyah top çıkardık. Aşırı iyi bir top açılımı oldu. Cidden çok güzel bir top açılımı oldu. Çok beğendim. Bu top açılımı bayağı bir iyiydi. İspanya'dan bir siyah top daha çıkarsa çüş derim ya. <laughs> Yani. Çok iyi oldu bence. Hem de aşırı iyi oldu. Bir tane Leno çıktı. Bir tane de aa eski Beşiktaşlı Victor Ruiz. Beşiktaş'ta oynamış eski futbolcu. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.